Arkadaşlar, türev uygulamaları ile ilgili hazırladığım birinci teste hoş geldiniz. İlk testimizde çok basit olan soruları seçtim. Her kitapta da görebileceğiniz ama pratik yapmanız için çözmeniz gereken soruları seçtim. Şimdi birinci soruyla başlayalım. Bakalım bize ne veriyor? Ne vermiş? Fx fonksiyonunu vermiş. Ne sormuş arkadaşlar? Şuradan baktık. F türev sıfırın neye eşit olduğunu bize sormuş. Hemen fonksiyonumuzun türevini almaya başlayalım. Bölüm türevi değil mi arkadaşlar? Neydi? Payın türevi çarpı payda eksi paydanın türevi çarpı pay bölü paydanın karesi olarak alıyorduk. Bunu düzeltmeyelim arkadaşlar. Nasıl olsa sayısal bir değer koyacağız. Hemen yerine sıfırı yerleştirelim. Yukarısı 2 eksi, oradan da bir eksi geldi. 5 oldu. Aşağıya 2 0 koydum. 2, 2'nin karesi 4. Yanıtımız 7 bölü 4 olarak bizi D şıkkında bekliyor. Geçelim ikinci soruya. Evet, bakalım neler vermiş, neler soruyor. Burada ne vermiş arkadaşlar? F'in türevinin 3'teki değerinin 6'ya eşit olduğunu vermiş. Ama burada direkt olarak görmüyoruz arkadaşlar ne verdiğini. Biz bu soruda her h gördüğüm yere eksi 1 yazarsam g3 eksi g3 bölü eksi 1 artı 1 oldu. Bunun 0 bölü 0 belirsizliği olduğunu düşünerek, pardon, 0 bölü 0 belirsizliği olduğunu düşünerek şurada ben L'Hopital uygularsam neyi sorduğunu çok rahat olarak görürüm. H'ye göre uyguluyorum arkadaşlar L'Hopital'i. İçinin H'ye göre türevini aldım. 1 çarpı G türev 4 artı H oldu. Eksi G'nin 3'teki D türevinin H'ye göre türevini alırsam H olmadığına göre 0 mı? Aşağısı da H'ye göre türevini alırsam 1 mi? Benim bu ifadenin başında da H eksi 1'e giderken var mı? H gördüğüm yere eksi 1 koyarsam aslında bana neyi vermiş? G'nin türevin 3'teki değerini verdiğini anlıyorum arkadaşlar. Hemen fonksiyonumuza bakalım. Hx fonksiyonumuzda 4 tane fx artı 3 tane gx'e eşit olduğunu gördüm. Türev demiş. H'nin türevinin 3'teki değeri, o zaman ben bu ifadenin her iki tarafının türevini alırsam arkadaşlar, türevini aldım. Elime ne geçti? H'nin türevinin x'teki değerinin 4 tane F'nin türevinin x'teki değerine ve 3 tane G'nin türevinin x'teki değerine eşit olduğunu biliyorum. Sayısal değerleri yerleştirelim. Bunu bana ne vermişti?
Ha, sayıları koymamışım ki. Sayıları koymamışım. Bir de sayıları koyalım. H'nin türevinin 3'teki değerinde doğal olarak 4 tane f'in türevinin 3'teki değerine ve 3 tane g'nin türevinin 3'teki değerine eşit olduğunu biliyorum. Şimdi sayısal değerlerini koyalım. Bunu ne vermiş arkadaşlar? Bize 6 vermiş. Bunu ne vermiş? Bunu da 5 vermiş. Hemen işlemlerimizi yapalım. 4 kere 6 24 şurası oldu. Artı bir de 15 geldi ve biz bunları topladık. 39 olarak C şıkkında bulduk arkadaşlar. Geçelim 3. sorumuza. Basit bir türev sorusu. Polinom şeklinde vermiş. Hemen türevini alıyorum. Ne yapıyorum? Kuvveti baş katsayısıyla çarpıp kuvveti bir eksiltiyorum. Yani 6x kare eksi 12x artı 1. Var mı şıklarımızda? Gördük mü? Evet, ben gördüm. Siz de gördünüz. C şıkkında duruyor. Geçtik 4. sorumuza. Bunun da türevini almamızı istemiş ama ben bu fonksiyonu biraz düzelteyim ki daha rahat türev alabileyim. Şunu yukarı çıkarttım. O paydadaki kökü de yukarı çıkarttım arkadaşlar. Onu da x üzeri eksi 1 bölü 2 haline getirdim. Şimdi türev aldım. Türevini alıyorum. Kuvveti baş katsayısıyla çarpıp kuvveti bir eksiltiyorum. Kuvveti baş katsayısıyla çarpıp kuvveti bir eksiltirsem arkadaşlar x üzeri eksi 3 bölü 2 oldu. Böyle de bırakmamış. Düzenlememizi istemiş ki şıkkı işaretleyelim diye. 3 bölü x üzeri 4 oldu. Burası da artı 3 bölü bakıyorum 2 aşağıda karekök içinde x küp var. Var mı bu şıklarda arkadaşlar? Evet, biraz daha düzenleme yapmamı istemiş. Şunu da gördük. Kök x küp ne demektir? X çarpı kök x. Onu da yerine yazdık. Eksi 3 bölü x üzeri 4 dedik. Bu da bize artı 3 bölü 2x kök x haline geldi. Bakalım bakalım bakalım, sırayla gidelim. A şıkkında, evet, Allah'tan A şıkkına koymuş. Çok çirkin bir yazılımda çünkü. Yoksa gözümüz karışır, yanlış şıkkı işaretleyebiliriz. A şıkkını işaretledik. Devam ettik arkadaşlar. Beşinci soruya. Beşinci soruda bir fonksiyon vermiş. F'in 1'deki değerinin 1, türevinin 1'deki değerinin 10 olduğunu söylemiş. Sonra da bize bir şey sormuş. Hemen türevini alalım arkadaşlar. Kuvveti baş katsayısıyla çarpıp kuvveti bir eksilttim. Şurası x oldu. Yanında artı n oldu. Ne diyor? F'in türevinin 1'deki değeri neymiş? 10'muş. 1 yerleştirirsem 2m eksi 4 artı n'nin 10'a eşit olduğunu söylemiş. Buradan bir denklem bulalım. 2m artı n eşittir 14 diyelim. Sonra bir de f'in 1'deki değerinin 1'e eşit olduğunu söylemiş. Onu da yerleştirelim. F'in 1'deki değeri de 1'e eşitmiş. Yerleştirdim. Burası m eksi 2 artı n eksi 6'nın da 1 olduğunu söylemiş. Buradan da bir denklem bulduk. O da neymiş? M artı n, şurası eksi 8, attım bu tarafa 9 dedim. Bir satırın işaretlerini eksiyle çarparsam n'lerin gittiğini fark ettim. Hemen o n'leri götürdüm arkadaşlar. Bakalım götürdük. N'ler giderse eksi m'yi eksi 5 buldum. O zaman m'yi 5 buldum. M 5 ise de koydum içine arkadaşlar. N'yi de 4 olarak bulmuş olduk mu? Şimdi ne demiş? F'in türevinin 3'teki değeri. Ben bu değerleri yalnızca f'in türevine. Nerede onun f'in türevi? Bakın burada. Şuraya yerleştiriyorum. Demek ki f'in türevimizin x'teki değeri neye eşitmiş? 5 koyarsam 3. 3 kere 2 6 mı? 6x artı 4 haline geldi mi? Bir de buraya x yerine 3 yazmamızı söylemiş. 3 kere 6 18 artı bir de 4 ekledik. 22'yi bulduk arkadaşlar. D şıkkında. Devam ettik. 6. sorumuz. Güzel bir soru. Hemen türevini almaya başlayalım. Bir de sonra 1 koyacağım. Türev almaya başlıyorum. Burası 1. X karenin türevi 2x. X küpün türevi 3x kare. Falan filan falan filan falan filan. En son terim. Türevini aldım. Kuvveti başa attım. Kuvveti bir eksilttim mi? 79 olarak yazdım. Bir de f'in türevine 1 koy demiş. Koydum. Şu ifademiz şu mu oldu? 1 artı 2 artı 3 artı nokta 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 artı 80 oldu mu? Hepinizin bildiğine eminim ama belki unutan vardır arkadaşlar. Kenara bu formülü bir yazalım. 1 artı 2 artı 3 artı nokta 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 n'e kadar gidiyorsa neydi bunun formülü? Son terim bir fazlası bölü 2 olarak bulabiliyorduk. Uygulayalım o zaman bunların toplamını. Son terimimiz 80, bir fazlası 81 bölü 2 dedik. 2 ile şu 80'i sadeleştirdik, 40 dedik ve çarptık. Şurada sıfırımız var. 4, 4 kere 8'de 32 oldu. Ne oldu? 3240 oldu. Devam ettik. Geldik 7. sorumuza. Fx doğrusal fonksiyondur. Hatırlıyor muyuz arkadaşlar doğrusal fonksiyonu? Evet, doğrusal fonksiyon dediğimiz ifade ax artı b'ydi. Buna biz doğrusal fonksiyon diyorduk. Ne diyor? X yerine 3 yaz demiş. X yerine 3 yazarsam 3a artı b neye eşit olduğunu söylemiş? 6'ya. Bir de ne demiş? X yerine Ay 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 hapşırdım. Çok özür dilerim. Engelleyemedim. Oh, oh. Grip mi oluyorum? Olmak istemiyorum. Sakın ola. Sakın ola. X yerine bir de eksi 2 koydum. Evet. Eksi 2 koyarsam gittim. Gözüm karıştı. Evet. Eksi 2a artı b'nin de eksi 14'e eşit olduğunu vermiş. Bir satırı eksiyle çarpsam, b'leri götürsem olur mu? Bence olur. Haydi eksiyle çarptık. B'ler gitti. Eksi 5a'yı eksi 20 buldum arkadaşlar. A dediğim şeyi de neymiş? 4 olarak yerleştirdik. B'ler gitmişti değil mi? Yanlış harfi bulmayalım da. B'ler gitmişti. A'yı da herhangi birinin içine koydum. 12 artı B eşittir 6 idi. B dediğim şeyi de eksi 6 olarak bulduk. Ay çok özür dilerim. Galiba grip oluyorum. Fx fonksiyonumuz neymiş o zaman? Bizim fx fonksiyonumuz 4x eksi 6'ymış. Türevini al söyle demiş. Türevini aldım. 4 dedim. Söyledim. Siz de işaretlediniz. Geçtik 8. soruya. Bir parçalı fonksiyon türevi. Ne yapıyorduk arkadaşlar? Her noktada türevlenebiliyorsa ilk önce kritik noktada limite ve sürekliliğe bakıyorduk. Türevlenebilmesi için limitinin ve sürekliliğinin olması gerekiyordu. Kritik noktamız 2 gözüküyor. Yazalım. X 2'nin sağına giderken fx'in 2'nin solundaki değeri limit x 2'nin solundaki değeri fx'in ve bir de ne olması gerekiyor? F2'nin birbirine eşit olması gerekiyor. Hem limitinin hem de sürekliliğinin olması için. Haydi 2'nin sağı arkadaşlar. 2'nin sağı şurası mı? Bx artı 12 mi? 2 koyarsam 2b artı 12 haline geldi. 2'nin solu arkadaşlar şurası. Buraya 2 koyarsam 4, 4 kere 4 16 artı a dedim. F'in 2'deki değeri yine buraya eşit arkadaşlar. 2 koydum. 2b artı 12. Tamam, bunu laf olsun diye yazdım. Şu ikisinden bir denklem bulalım. A eksi 2b'yi eksi 4 olarak bulduk mu? Bakalım, hata yapmayalım. A eksi 2b eksi 4 bulduk. Yeterli mi? Değil. Türeve gelmem lazım. Bir de neyi biliyorum? F'in türevinin kritik noktanın sağındaki değeriyle f'in türevinin kritik noktanın solundaki değerinin de birbirine eşit olması gerekiyor. Şu fonksiyonun türevini aldım. 8x dedim. Şu fonksiyonun türevini aldım. Ona da b dedim. Şimdi 2 koyuyorum. Sağındaki değeri arkadaşlar b'ye eşitti. Solundaki değeri 8x'i 2 koydum. Bu oldu 16.
A'yı mı soruyor? Evet, A'yı soruyormuş. Aldım bunu getirdim buraya. Şuraya getirdim. A eksi 32 eşittir eksi 4 oldu. A dediğim şeyi de 28 olarak bulmuş oldum arkadaşlar. Devam ettik. Bu soru arkadaşlar okul sınavınızda olabilecek bir soruydu. Unutmayın. Parçalı fonksiyonla ilgili bir türev sorusu soracak. Türevsiz olduğu değerler çarpımı. Biz neyi biliyoruz arkadaşlar? Mutlak değerin içinde ikinci dereceden bir fonksiyon varsa tek katlı köklerinde türevsiz olduğunu biliyorduk. Bakalım çarpanlarını alalım şu ifadeyi o zaman. Daha rahat görelim. Bu ifadenin çarpanları x eksi 3 ve ay niye ayrı ayrı ayır demiyor ki bize? Niye boşuna ayırdın ki Pınar? Hemen ayıralım. X eksi 3 bir çarpanı, diğer çarpanı da arkadaşlar x eksi 1. Değil mi? İkisi de tek katlı kök mü? O zaman hem eşittir x eşittir 3'te türevsiz hem de eşittir x eşittir 1'de türevsiz. Ne diyor? Türevsiz olduğu köklerinin çarpımı. Bu değerlerde türevsiz arkadaşlar. Unutmayın. Ne diyorduk? Mutlak değerin içinde tek katlı köklerde türevsizdi. O zaman kökler çarpımını da 3 olarak bulmuş ve işaretlemiş oluyoruz. Bir fonksiyon vermiş arkadaşlar. Ne demiş? Eksi 5, eksi 4, eksi 1, 0, 1, 2, 3, 4 değerlerinin kaç tanesinde türev hesaplanamaz? Sırayla gidelim arkadaşlar. Eksi 4'e bakalım. Yok, önce eksi 5'miş. Önce eksi 5'e bakalım arkadaşlar. Atlamayalım değerimizi. Eksi 5'e bakalım. Eksi 5'te bir sorunumuz yok. Hem limitimiz var. Sürekli. Ay yazamadı kalemim. Sürekli ve türevlidir arkadaşlar. Bir sorun yok. Aldık bir tane nokta bulduk. Ne diyorduk? Kaç tanesi için? Tamam, bir tane nokta bulduk. Eksi 4'e bakalım arkadaşlar. Eksi 4'te kopma var. Kopma olan yerde limitim var. Limitim var. Ama sürekli değil. Tanıdığınız bir Türkçe hocası var mı arkadaşlar? Yazmayı unuttum herhalde. Yazamadım bir türlü sürekliyi. Evet. Sürekli değil. Doğal olarak türevli değil. Türevi yok. Eksi 4'e geçtik. Geldik eksi 1'e. Eksi 1'de bir sorunumuz yok arkadaşlar. Limit var. Sürekli ve türevli.
Geldim. Hangi değeri arıyor? 0. 0'da sıçrama var. Limit yok. Doğal olarak türevsiz. Geldim bir noktasına. Bir noktasında sorunumuz yok. Limit var. Sürekli ve türevli. 2 noktasına geldim. 2'de ne gördük arkadaşlar? Keskin köşe. Ne demiştik? Keskin köşede türev yoktu. Peki bir de ne var? 3 noktası. 3 noktası keskin köşe. Türev yok. Geldik 4'e. 4'te sorunumuz yok arkadaşlar. Limitimiz var. Sürekli ve türevli. Her noktayı yazdık. Ne istiyor? Türevlenemez diyormuş. Ha, türevlenemez diyormuş. Türevlenemeyenleri alalım. Bunu eledik o zaman. Bunu eledik. Türevlenemez. Evet, bunu aldık. Türevli, bunu eledik. Türevsiz, bunu aldık. Türevli, bunu eledik. Türevi yok, aldık. Türevi yok, aldık. Limiti var sürekli, türevli, bunu da attık. Kaç tane nokta bulduk arkadaşlar? Doğal olarak 4 tane nokta bulmuş olduk. Devam ettik. Evet, eksi 4 ile 5 aralığında kaç tam sayı değeri için türevi vardır? Sırayla bakalım arkadaşlar. Türevi olmayanlara bakalım. Eksi 4 ile 8 arasında benim için 4, 8, 12, 13 değer var. Değil mi? Bu 13 değerin arasında kaç tanesi türevlenebilir diye soruyor. Türevsizleri bulmak daha kolay mı olur arkadaşlar? Evet. X eşittir eksi 1. Türevsiz. Türevsizleri bulmak daha kolay. X eşittir 0. Türevsiz. Ne var orada? Sıçrama var. Eksi 1'de ne var? Kopma var. X eşittir 4'te. Türevsiz arkadaşlar. Ne var? Orada bir sıçrama var. X eşittir 5. Türevsiz. Ne var? Keskin köşe var. Demek ki 4 tanesi 4 değerde türev yok. Kalemin ucu mu bozuldu acaba? Yarı yazıyor, yarı yazmıyor. Türevsiz. Evet. Demek ki 13'ten 4 çıkartırsam 9 değer için türevlenebilir olduğunu buluyorum. Geldik. Evet. Bu soruyu özellikle seçtim. Hangisi yanlıştır? Size arkadaşlar dede baba torun ilişkisi anlatmıştım. Hatırlıyor musunuz? Dede, baba, torun. Dede neydi arkadaşlar? Limitti. Baba neydi? Süreklilik Torun neydi? Türevin t'sini hatırlıyorduk. Türevdi bu arkadaşlar. Unutmayın, bir daha tekrarlayalım. Limiti varsa arkadaşlar sürekli veya türevli olduğunu söyleyemezsiniz. Ama sürekli ise kesin limiti var. Türevlenebilir mi? Bilemezsiniz. Peki türevi varsa hem limiti vardır hem de süreklidir. Bakalım arkadaşlar. Hangisi yanlıştır demiş bana. A şıkkına bakalım arkadaşlar. X eşittir A noktası için aşağıdakilerden hangisi yanlış olabilir? Limitsiz diyor. Limitsiz ise türevsizdir. Evet, limitim yoksa türevlenebilmesi mümkün değildir. Bu doğru arkadaşlar. Süreksiz ise türevsizdir. Bir fonksiyon süreksizse türevsiz olduğunu net biliyorum arkadaşlar. Ne demiştik? Süreksizse limiti vardır ama türevi olup olmadığını bilmiyoruz. Türevli ise kesin süreklidir, değil mi? Ne demiştik? Türevli ise hem sürekli hem de limiti olmalıydı. C şıkkı da doğru. Sürekli ise türevlidir. Hayır arkadaşlar, sürekli ise limitin olduğunu biliyoruz ama türevi olup olmadığını bilmemiz mümkün değil. Ek bir bilgi vermesi gerekiyor. Demek ki bunun yanlış olduğunu söylüyorum ama öbür şıkka da bakalım. Türevli ise kesin limiti vardır. Evet, türevli olan bir fonksiyon hem o A noktasında limiti hem de o A noktasında sürekli olduğunu kesin biliyorum. Hangisi yanlışmış arkadaşlar? D şıkkı yanlışmış. Bu soruyu şu dede baba torun ilişkisini size tekrar hatırlatmak için seçmiştim. Evet, kaç tanesi doğrudur diye soruyor. Bakalım eksi 2 arkadaşlar. Şu mouse'un ucuyla bir göstereyim size. Dur bakayım, mouse'umu kaybettim. Mouse'um nerede? Evet. Mouse'umu bakalım. Eksi 2. Çıktım bakalım. Eksi 2'de bir kere tanımlı olduğunu biliyorum. Bakın burada tanımlı olduğunu göstermiş. Mouse'umun ucuna bakın. Süreksizdir. Evet. Neden biliyorum süreksiz olduğunu? Limiti yok. Süreksizdir. Demek ki benim A birincinin doğru olduğunu biliyorum. Peki geçelim. X eşittir 1'e. Gittim 1'e. Bir baktım arkadaşlar sıçrama var. Evet, tanımlı mı? Evet, tanımlı. Süreksizdir. Evet, hem süreksizdir hem türevsizdir. Çünkü sıçramamız var. Limitimiz yok. Evet. 2 de doğru arkadaşlar. Geldik 3'e. X eşittir 2 noktasına baktım. Tanımlı demiş. Arkadaşlar tanımlı olduğu x eşittir 2'de bakıyorum çıkıyorum. İçini boş yapmış, içini dolu yaptığı bakıyorum, aşağı iniyorum çıkıyorum. Hiçbir yer yok. Bir kere 3 yanlış. Tanımlı değil arkadaşlar.
Yani gerisini okumuyorum. Süreksiz ve türevli. Zaten o banko yanlış. Süreksiz olan bir şey nasıl türevli olabilir? Banko yanlış. Geçtim x eşittir 3'e. Ne gördüm arkadaşlar? Bir keskin köşe var. Süreklidir ve türevsizdir. Evet, sürekli olduğunu görüyoruz ama türevi olması mümkün değil. Keskin köşede türev yok dedik. X eşittir 4. Masumluğuna çıkıyorum, baktım. Tanımlı. Evet, sürekli. Evet, hem de türevli. Kesinlikle doğru. 5 de doğru arkadaşlar. Kaç tanesi doğrudur demiş. Biz 4 tanesinin doğru olduğunu bulmuş olduk. Geçtik 14. sorumuza. Evet, yine bir parçalı fonksiyon. Ne demiş? Her noktada türevli. Bunu seçmemin, iki tane seçtim bu sorudan arkadaşlar. Bunu seçmemin nedeni okul sınavınızda olması. Kritik noktamız ne? 1. 1'in sağına bakacağım arkadaşlar limite. 1'in solundaki limitime bakacağım. Bir de F1'e bakacağım. Neyi biliyorum? Türevlenebilmesi için hem limitinin olması hem de sürekli olması gerekiyor. Evet, 1'in sağındaki değerimiz nerede? 1'in sağı birden büyükler. Şurası mıdır arkadaşlar? Birden büyükler. Oraya 1 yazarsam 4b eksi 2 haline geldi. 1'in solu arkadaşlar şurası mıdır? 1'in solu birden küçükler. 1 koydum. Burası da a artı b oldu. F'in 1'deki değeri zaten 4b eksi 2'ye eşit olduğu için bir daha yazmadım. Buradan şu da 6 arkadaşlar, b gibi gözüktü. Bu da 6. Buradan bir denklem buldum. Ne buldum? A eksi 4b'nin eksi 8 gibi bir ifadeye eşit olduğunu buldum. Yetti mi? Yetmedi. Neyi arıyoruz arkadaşlar? Bir de türeve bakıyoruz. Kritik noktamız neydi? 1'di. F'in türevinin 1'in sağındaki değeriyle f'in türevinin 1'in solundaki değerine birbirine eşit olması gerekiyor türevlenebilmesi için. Hemen şuradan şunun türevini aldım arkadaşlar. Burası 2ax oldu. Şunun türevini aldım. Bunun türevi de 4b oldu. Yerine ne yerleştiriyorum şimdi? 1. 1'in sağı arkadaşlar 4b. 1'in solu 1 yerleştirirsem 2a. Yani a dediğim şey 2b'ye eşitmiş. Her a gördüğüm yere 2b yazarsam ne oldu burası? 2b eksi 4b'yi 8 buldum ve b dediğim şeyi eksi 4 buldum arkadaşlar. B eksi 4 ise a dediğim şeyi de eksi 8 olması gerektiğini biliyor muyum? Demek ki AB ikilimiz neymiş? Eksi 8'e eksi 4'müş. Ha ha ha. Ha ha ha. İşaret hatası mı yaptım acaba? Bakalım mı?
Evet, bakalım. Bakalım nerede işaret hatası yaptım. A dediğim şey 2b eksi 2b. Ha, gördüm, şuradaki eksiği yazmayı unutmuşum. Eksi. Oldu burası artı. Oldu burası artı. Neymiş? 8'de 4'müş arkadaşlar. Şuradaki eksiği yazmayı unutmuşuz. Neymiş o zaman? B şıkkında duruyormuş. Geçtik 15. sorumuza. Bir bileşke fonksiyon mu? Hayır. Çarpım fonksiyonu. Şunu rahat görmek için şurayı alabilir miyim arkadaşlar? Fx eşittir 3x kare eksi 4 çarpı gx demiş. Ne istemiş? F'nin türevinin 2'deki değeri. O zaman ben bu eşitliğin her iki tarafının da türevini alalım. Türevini aldığıma göre çarpım türevini de bir hatırlayalım. F'in türevinin x'teki değeri eşittir çarpım türevi. Birincinin türevi 6x çarpı ikinci gx artı ikincinin türevi g türevi x çarpı birinci yani 3x kare eksi 4. X yerine benden ne yazmamı istemiş? X yerine 2 yazmamı istemiş. Haydi yazalım. Tüm x gördüğümüz yere 2 yazarsak. Şurası 12, g2 etti. Artı g türev 2. Ne yazıyordum? Karıştırmayayım. 2 koydum. 4, 4 kere 3. Ha bir dakika. 2 koydum. 4, 4 kere 3, 12. 12'den de 4 çıktı. Burası 8 oldu. Neleri vermiş? G türev 2'nin şunun 3'e eşit olduğunu vermiş. G'nin 2'deki değeri de 1 demiş. Hemen hesaplayalım o zaman. Şurası 12 oldu. 3 kere 3 kere 8 de 24 oldu. Evet, geç saatlerde video hazırlamanın bazı dezavantajları vardır. Siz de lütfen çok geç saatlerde, eğer gündüz yorulduysanız çok geç saatlerde ders çalışmayın. Önce biraz dinlenin, biraz uyuyun, sonra ders çalışın. Topladık ve 36 olarak biz bulduk. Evet, bulduk. Bugün size 15 soru hazırlamıştım. O zaman bu 15 soruyu bitirmiş olduk. İkinci videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Öpüyorum sizleri. Hoşça kalın.